Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle suları yine koydum. Havalar bu ara yine sıcak gitmeye başladı burada. Ee, özellikle sera içindeki bitkilerim artık hemen kurumaya e, başladı. Bir de kapalı balkonda da öyle oluyor benim. Hemen kuruyor. Evin sıcaklığı balkona gidiyor herhalde. Ee, sera topraklarında maalesef ki bu şekilde sulama e, yapılıyor. Üstten döktüğümüz su e, toprak emmeden aşağıya iniyor. E, bitkiye hiç yararı olmuyor. Özellikle beş buçukluk saksıları sulamak çok daha zor oluyor. E, her zaman söylüyorum, bitki size geldikten sonra e, çok uzun süre sera topraklarında bekletmeyin. E, bakımı gerçekten zor ve bitki e, risk altına giriyor. Hemen e, her an kaybedebilirsiniz diyeyim. Zaten e, yani o toprakların da birçoğu e, kalitesiz toprak oluyor. Kaliteli toprak olsa bile bitki artık ondan e, vitaminini, her şeyini almış oluyor. E, bakteri bulaşabilir, hastalık bulaşabilir, e, yani diğer bitkilerinize geçebilir. Her zaman bu konuda önlemli olmanızı tavsiye ederim. Daha önceden de söylüyordum, yine üstünden geçeyim. Yani e, geçirgen toprak kullanın. E, yeni başlayanlar özellikle e, yani normal torf kullanmam yeterli mi diyor, e, hangi toprağı kullanmalıyım diyor. Marketlerde satılan e, toprağı kullanmayın. E, sukulent toprağı olsun, içinde bol malzemeler olsun. İşte e, ponza, lav taşı, işte perlit, e, vitaminli koyun. Ben solucan gübresi koyuyorum. Yani o şekilde bir e, ya karışım yapın ya da hazır topraklar var. E, Beybey'in toprağından çok memnun kaldım ben. Çevre Tarım'ın toprağından çok memnun kaldım. Bunun da bir üstünden geçeyim dedim. Çünkü bitkileriniz e, bu sebepten ölmesin. Çünkü en çok bitki kayıpları bunlardan oluyor. E, birincisi toprak seçimi, ikincisi e, yanlış sulama. Ama toprağınızı düzgün seçtiğinizde yanlış suladığınızda bile e, yani bitkileriniz yine daha e, dirençli olacaktır. Çünkü sulamayı kaçırdığınızda bile o toprak fazla suyu tutmayacak. E, yani riski aza indirmiş olacaksınız. E, Çok mesaj atan oldu. Normalde hep perşembe günleri canlı yayın yapıyordum. Dün niye yapmadın, yaptın da biz mi kaçırdık diye mesajlar geldi. Yapmadım arkadaşlar dün. Geçen haftanın yayınını biliyorsunuz uzun süre yayın yapmamıştım. Hem de İspanya ürünleri gelmişti. Geçen hafta çok bir yoğunluk oldu. Anca yani yetişebildim. Dün bile ben kargo hazırlıyordum. O yüzden e, dün yetiştiremedim. Ama bu akşam canlı yayınım olacak arkadaşlar. Instagram'dan duyurumu yaptım. E, buradan da yine e, yapayım. Rosabella Succulent Garden Instagram sayfamda akşam saat sekizde yayınım var. E, yine İspanya ürünlerinden e, çıkacak. Ben bir kısım içeriye aldım. Ee, birazcık daha beklesin dediklerimi ben burada bıraktım. Yani bunların içinden arkadaşlar güzellerini seçiyorum. İçeriye götürüyorum. Bu arada Romeo'lara bakın arkadaşlar. Gerçekten e, demiştim bedavaya veriyorum yani. Bakın fiyatını da buraya yazmışım. Renge bakın arkadaşlar. Bunlar yağmur suyu aldı. O yüzden e, aradaki farka bakın. Aynı bitki. Bunlar susuz. Ama bunlar yağmur suyu aldı. Bir an korktum çürümeye mi gidiyor diye. Çünkü bitkiler ölürken böyle renklerini güzelleştirerek ölüyorlar. E, çürüme belirtisi de oluyor. Şu renk aklınızda bulunsun. Bitkiniz birdenbire çok güzelleşirse, hani güneş görmüyor, rüzgar görmüyor ama benim bitkim birdenbire güzelleşti diyorsanız bitki ölmeye de yakın olabilir. Çürürken çok güzel renk alıyorlar. Çünkü gövdeden e, suyu çekiyorlar, bu ana noktaya geliyor. O zaman yani bir lilakina bile yani veya klasik tür bile e, hiç görmediğimiz renklerine kavuşuyor. Bakın yani bunun gibi ama ben bunu kontrol ettim. E, çürüme belirtisi değil. Yaprakları gayet e, sağlıklı. Şöyle akşam yine bu dev orikulalardan yayına çıkacak. E, Hera yani e, çoğu bitkinin artık son adetleri. E, şöyle bir durum da oldu. Onlardan da yayına çıkartacağım. E, geçen hafta e, nasıl anlatayım? İspanya ürünlerimi e, gelecek diye bilen bazı kişiler e, Toplu bir şekilde saldırı yapmışlar. E, nasıl yaptılar? Kasa kasa ürünler aldılar <laughs> arkadaşlar. Hem de e, yani en çok sevilen, en çok istenen ve az kalan ürünleri sepetlerine eklettiler. Sonra ben onlara hesap gönderdim. Ürünlerini gönderdim. Resmen beni günlerce oyaladılar o şahıslar. E, şunu çıkartalım, bir daha hesaplayın, fotoğraf gönderin. Şunu ekleyelim, bir daha hesap gönderin. Yani yıldırma politikası yaptılar. Ee, öyle bir durum oldu. Onların ürünlerinden e, sepetlere eklediklerim oldu. E, bu konuda onlara teşekkür ediyorum. Çünkü e, içeride kargo yapıyorum. Dışarıya çıkıp e, eksik mesela sepetinize bir ürün eklettirmek istediğinizde ben dışarıya çıkıp ürününüzü alıyorum. E, gerçekten o şahıslara çok teşekkür ediyorum. Beni bu zahmetten kurtardılar. Ben dışarıya çıkmak zorunda kalmadım. Çünkü gece falan çok zor oluyor. Yani aynı performansı bu akşam da bekliyorum. Yani <laughs> gerçekten çok <laughs> kelimelerin bittiği yerdeyim. Ama e, şükür ki benim mekanizmam o şekilde çalışmıyor. Yani bana e, mesela övücü şeyler söyleseler, sen yaparsın, sen şöylesin, sen böylesin. İnanın ben belli bir süre sonra e, <laughs> yani onlara inanmam ama e, hani bir insanda bir rahatlama olur ya, öyle şey oluyor bende. Ama bu şekilde yaparak inanın o zaman daha çok benim e, çalışma mekanizmam <laughs> çalışıyor diyeyim. Öyle de bir huyum var. E, yani beni biliyorsunuz, videoları ilk çekmeye başladığımda gerçekten amacım, amacımı söyleyeyim. Kendi hobimi yapmak, bir iki de saksılarımdan ürettiklerimi satmaktı. Yani böyle e, ürün alayım, satayım falan değil. Böyle e, her üründen kendi saksılarım olsun. İşte çok fazla üretirsem de satayım. Onu istedim. Böyle hani derler ya, beni öldürmeyen acı güçlendirir diye. E, inanın onlar soktu benim kafama bu şekilde satışı da, e, onların böyle e, çelmesi de, her çelmede birazcık daha, yani ben kendi halimdeydim gerçekten. E, onlar yaptıkça işte ben e, Klasik ürünleri satmaya başladım. Sonra o grubun satıcısı uğraşmaya başladı. Daha özel getirmeye başladım. Yarı özel. Sonra onlar <laughs> yani e, isim de vermek istemiyorum. Kimseyi de söylemeyeceğim zaten. Bana yakışmaz. Ama hepsinin kim olduğunu biliyorum. Hatta e, geçenki canlı yayındaki e, sepetleri bile biliyorum. Çünkü bana çok e, iz bıraktı, ipucu bıraktı. Anlamadığımı düşünüyor ama biliyorum kimin olduğunu. Devam etsin. <laughs> E, bir de yani şey, doğru yolda olduğumu da düşünüyorum. Hani her şey güllük gülistanlık giderse yani bilin ki o şeyde bir sıkıntı vardır. Yerinizde sayıyorsunuzdur veya çok doğru işler yapmıyorsunuzdur. Ama bu şekilde e, baltalar gelmeye başladan e, ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım bu konuda. Yani ortada gerçekten büyük bir emek var. Ee, dediğim gibi ben çocuğumla çalışıyorum. Sabahlara kadar çalışıyorum. Onun zamanından alıyorum. Ee, seviyorum da. Ee, yani bu şekilde uğraştırarak yıldırmaya çalışıyorlar. Yani inanın işten hiçbir şekilde korkmuyorum zaten ben. Beni işle kimse yıldıramaz. Ve dediğim gibi diyorum ki Ayfer, demek ki doğru yol, yoldasın veya böyle daha bir adım ileriye adım atmak istiyorum. Evet, yine bir sürprizlerim olacak. Ee, <laughs> yani dedim ya, benim mekanizmam o şekilde çalışıyor. Ben bu ürünleri getirip ondan sonra yine e, yani sezonu kapatacağım gibi bir şeydi. E, birazcık dinlenmeye geçecektim. Şimdi fikrimi değiştirdiler. Ee, Kore ürünleriyle çok güzel sürprizlerim var yakında. Kesinleştiği zaman duyuruyu yaparım. Böyle ürünleri hazırladım. Daha bir sürü daha getireceğim.
E, buranın halini görseydiniz akşam, e, bütün kartonlar, elyaflar, her şey buradaydı <laughs> arkadaşlar. Burayı e, gece sabaha karşı en son kargomu yaptım, toparladım. E, şimdi de işte ürünleri taşıyorum. Bakın topraksız gönderdiklerim, e, büyük saksılar toprakla maalesef gönderilmiyor. Ama e, büyük bitki alan arkadaşlar sonraki e, siparişlerinde hani saksısını da isterse gönderirim. Onları bekleteceğim. Kargo çok fazla büyümesin diye o şekilde yaptım. Evet, bu ürünler de geçen <laughs> yayından e, dediğim gibi böyle alıp almayanlar. Şunlar da öyle arkadaşlar ve bunların dört beş katıydı. E, ben diğer kargolara ekledim. Bakın, dört beş katıydı. Bu gösterdiklerimin dört beş katıydı. Evet. Yani açık bulmaya çalışıyorlar, bulamıyorlar. Benim her şeyim e, resmi, e, bu konuda bulamıyorlar. Uğraştılar, e, o konuda da uğraştılar ama ben e, muhasebeciyim zaten. Ben muhasebe öğretmeniyim ve bir taraftan muhasebeciyim zaten. Bütün her şeyimi kendim de takip ediyorum. E, dedikodumu yaptılar. Olur olmadık. Oradan da bir şey yap bulamadılar. Şimdi de bu tarz şeylerle işte uğraşıyorlar. Ee, <laughs> yani demek ki çok boş zamanları var. Yani gerçi ağız yormaya bile gerek yok. Böyle bir sizinle de paylaşmak istedim. Ee, şundan bir tane kaldı arkadaşlar. Bu bitki gerçekten çok güzel. Monoloa'dan iki tane kaldı. Da Vinci Code'dan iki tane. Ee, bunlardan bu kadar kaldı. Bunların sayısı çok fazlaydı. Bakar mısınız? Şu bitkinin de tam rengi oturduğunda gerçekten çok güzel olacak. Blue Waves.
Şurada da çok sevilen yine Rodolfo var. Bunları e, gözlemliyorum. Çünkü bazılarında bakın çok ıslakta çürüme oldu. Onu ben kendim üretime alacağım. Böyle yaprağı dökülmüş mesela, onu da e, bunlardan içinden sağlam olanları e, düzeldikçe satışa koyacağım. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Akşam e, sekizde beni yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Gerçekten alıp almamanız önemli değil. E, yani özellikle beni anlayanların e, yanımda olmasını istiyorum. Çok rica ediyorum bu konuda. E, birlikte inşallah onlara fırsat vermeyelim diyorum. E, çünkü gerçekten e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sizi güzel bitkilerle ve daha uygun fiyatlarla buluşturmak için gerçekten gece gündüzümü vererek çalışıyorum. Ve ben bu e, emeğin, e, onların yani onların mahvetmesine izin vermeyeceğim. Bu konuda da desteklerinizi bekliyorum. Beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.